Every comment won't surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through
Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon 8, sezon 9, sezon 10 Dünya Nasus birincisi. Bugün full kritik nasus yapacağız. Draktar'la ebedi kasacağız. Bakalım nasıl bir hasar olacak. Girdim rün ve eşya şu anda ekrana gelmiştir. Karşımızda kardeşimiz Renekton var. İtemleri şu şekilde görebilirsiniz. Buradan böyle başlayıp burayı kasacağım komple arkadaşlar. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi kankalar, oyun başında lane'i kesinlikle itmiyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir de bir duyuru yapacağım. Her gün saat 8'de Twitch TV /taowb adresinde yayındayız. Hepinizi beklerim. Bol bol RP çekilişi yapıyorum. İzleyici oyunları yapıyoruz. Sizlerle iç içeyiz. Hepinizi beklerim. Zaten ekrana da gelmiştir şu anda. Hadi bakalım oynayalım. Şimdi bu Renekton'un şöyle bir olayı var. Çok fazla vuruyor oyun başında. O yüzden dikkatli oynamanız lazım. Ben burada bir hortlak pençesi vuracağım. Hortlak pençesini vurduğunuzda kalıcı 5 can kazanıyorsunuz. Bu bayağı OP bir olay. Yani 10 tane vursanız 50 canınız oluyor. Çok iyi. Şöyle bir son vuruş yapmaya devam edelim. Renekton'un öfkesi varsa ondan uzak durun. Öfkeli W canınızın yarısını alacaktır. Bakın bıraktım, lane'i itiyor zaten. Hiçbir türlü üzerine oynamayacağım. 6 levelden sonra aklını alacağız o adamın. Tak bir son vuruş daha. Kostüm de güzelmiş. Oyuncak ton. Şöyle gidiyor gibi yapsam W'sunu basar mı? W'sunu bekliyorum şu an. Bak hemen bastı, gördünüz mü? Ya böyle bir baitleyebilirsiniz arada sırada. Adam kuduruyor şu an. W'yu vuramadı ya. Çok sinirlendi. Güzel. <clears throat> Biraz akıllı bir Renekton oyuncusu gibi geldi bana. Çünkü öfkesini kullanmıyor. Ben normalde <laughs> Renekton oynarken direkt deli gibi lane'i iterim. Çok umurumda olmaz böyle öfke barı falan. Şunu aldım. Güzel. 30 stack'imiz oldu. Bu dakikada 30 stack'iniz varsa çok iyi oluyor. Dakika 3-10 gibi. Çok ileride oynayamayacağım. Son vuruş yapmaya devam edelim. O verdi hasarını, güzel. Ama bunun bana gelmemesi lazım. Adam ping diyeceğim şöyle. Galiba Renekton oraya gidiyor. Evet, öldü Amumu. Birazcık söz dinlese ölmez de işte. Söz dinlemiyor ki. Yani biz burayı 3'e 3 kazanamayız. Flash'ını at artık. Flash'ı yok ki, adam teleport girmiş. Bu ne böyle? Halen orman kesiyor. Halen orman kesiyor arkadaş. LeBlanc'ın 2 tane skoru oldu. Nasus yazdı şimdi de. Teleport at kardeşim, teleport at sen. Ben pingimi attım. Nasus'ta oyun başında çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Ben zaten adama da söyledim. Oyun başında top lane'den uzak dur dedim. İnadına geldi top lane'e. Sorun sence bu mu demiş. Yani flash'ını atabilseydin kaçacaktın. Sorun bu bence. Belli bir gold'dan sonra base atmanız gerekiyor. Şu büyük minyonu aldıktan sonra base atacağım ama büyük minyon da aldırmayacak gibi ya bize.
Güzel. Şöyle biraz hortlak pençesi alalım adamdan. Hemen bir base atıyorum. Bekleme süresinde azalma botu alıp geleceğim arkadaşlar. Birazdan sizlerleyim. Tekrardan döndük. Bekleme süresinde azalma ayakkabısını aldım. Bakın şu anda %22 bekleme süresinde azalmamız oldu. Level 8'de bu daha da artacaktır. Uzun kılıç aldım. Draktar kasacağım. Ebedi kasacağım. Kana susamış. Tahsildar falan. Bunların hepsi hem zırh delme veriyor hem de kritik vuruş falan veriyor. Bayağı iyi yani. Şuradan stack kasıp lane itmeye devam edeceğim. Bir fight olursa tekrardan oraya döndürürüm. Dememle birlikte bir fight olması peki. Bence bu adamı keseriz ama o da 6 level oldu. Beni girip kesmesi an meselesi olabilir. İyi, tutuştur girmemiş. Renekton'a kan içen çıkılıyordu sanırsam. Adam da onu alacak gibi. Bizim takım şu an baya baya fitliyor gördüğünüz gibi. Ben bu oyunu taşımak zorunda kalacağım. Aslında iyi de oldu. Ben oyun taşımayı severim. Aa bak o skillini yanlış attı ve öldü şu an. Oo, ölmemiş. Ya manam olsa öldüreceğim. Manam yok ya. Üzücü bir olay. Ama gelme bana Amumu. Ben istemiyorum. Gelme. Bak gelme diyorum. Kesebiliyorsan tek başına kes yani. Ne yapayım ben? 300 tane minyon var burada. Minyon kesmeyip Amumu'ya yardım edeyim arkadaşlar. Tekrardan geldik. Caulfield'ın savaş çekici bitti. Pırıltı aldım. Ya bu adamı artık kesmemiz lazım. O da çok tank ya nedense. Dur birazdan deneyeceğim arkadaşlar kesmeyi. Yenilmez girseydim mutlaka ölmüştü. Ama şu an bir öldüremedik adamı. Gel lan bir tane vurayım kafana. O vadinin alameti gitti. Bu kötü bir şey. Renekton kardeş gel de bir tane daha vurayım sana gel. Benzer hasarları vurduk bence. Ultisi var mı? Var. Öldü. Ama bu arkadaşın flash'ını almıştı. O yüzden flash'ı olmadığı için çok rahat bir şekilde öldürebildik. VP yazdı. Vay be, delikanlı çocukmuş. Sevdim bu Renekton'u. Tahrip rünü girdiğimiz için kuleden bol bol altın kasacağız. Bu bayağı önemli bizim için. Bu arkadaşın teleportu var biliyorum ben. Sanırım atmadı ya. Düşünelim arkadaşlar, atmadığını biliyorum ben. Geri çıkalım o yüzden. Şunu da alalım. Tamamdır. Hemen bir base'i koyalım. Bakın hemen teleportunu attı, gördünüz mü? Kankalar tekrardan geldim. Can biçen bitti. Şu an 53 yetenek hızımız var. Bakalım yüzde kaç bekleme süresinde azalma sağladı? %35 bekleme süresinde azalma. Çok iyi. Şöyle bir üzerine gitsek. E atıp Q atsam. Güzel hasar. Adam Renekton'la benden kaçıyor ya. Tipe bak. Bir tane daha yavaşlattım. Aa, AFK. AFK kesmeyi severiz.
Çok iyi. İlk kuleyi alırsan 400 altın verecek. Her zaman ilk kuleye oynayın kankalar. Bu arada şu ana kadar video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Önceki videolarda attığınız beğeniler için çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Siz beğeni attıkça videolar öneriliyor. Canımsınız, hepinizi seviyorum. Bir base daha koyalım. Çok paramız var. Burada Nautilus'u yakaladım. Umarım kesebilirim. Bayağı da bir hasar yedi ama ölmedi. Gelirse bir daha oynayacağız Nautilus'a. Gel bakayım sen. Zilean'ın ultisi var. Burada rahatça dive atabilirim. Ve öldü. Tamamdır. Biz de öldük. Oo, Nautilus agresif oynuyor. Çıkmam lazım. Aa, Momo geliyor. Deneyelim burayı. Deneyelim. Zilean ultisi de dönüyordu. Tamam. Ben buna da oynayacağım. Lan kuleye vuruyoruz. Abi olaya bak, kuleye vurdum ikide bir. Neyse 1000 altınımızı aldık. Hemen base'imizi atalım. Ejderhaya girdim. Kana susamış bitti. 2 tane de böyle çeviklik pelerini aldım. %70 kritik vuruş şansımız var. Bunu da aldım. Bu da ölsün abi. Bunu da öldürelim. Bu da öldü. Oy, tek yedi bir anda bizden. Kana susamış biraz bozuk olmuş ya yeni sezonda. Kritik vuruş ihtimali vermesi bayağı iyi. Şu Jhin'i bir yakalar mıyım? Tamam. Arkasında adamlar var. Oynamayacağım. Tapa çıkıp biraz daha stack kasalım. Arkadaşlar bot lane'deyiz. Caulfield'ın savaş çekici bitti. Ben burada Jhin'e giriyorum. Ve bu Jhin ölüyor. 650 altın daha aldık. Bu Jhin'i farmlarız ya böyle sürekli. Adam iyi altın veriyor. Bayağı eğlenceli yayınlarımız oluyor. Öldü. Bu da ölsün. Abi stun yemekten bir şey yapamadım. 7 saniye kitle kontrole <laughs> maruz kalmışız. Gerçekten OP. Burada ufak bir fight çıktı. Attı flash'ını. Teleport diyecektim ya. Ne yapıyorsun lan psikopat? Aldım burayı. Kha'Zix sürekli görünmez oluyor. Kha'Zix tek yer mi acaba? Kırmızı çarp attığı için tek yemedi şu an. Ve öldü. Arkada LeBlanc var. Bu kopyası mı? Gerçeği mi anlamadım. Gel lan buraya. Çok hızlı oğlum adam. Niye bu kadar hızlı? Jhin geldi buraya. Hemen oynayalım. Tak. Görünmez olduk draktarımız sayesinde.
Yat lan. Yat. 2'de 2. Sen de gel buraya. Öldün kardeş. Tak. Görünmez olup tek atıyoruz. Assassin Nasus. Kankalar ebedi kılıç bitti. Top lane'de Kha'Zix'i yakaladık. Zilean hız atarsa keseceğim adamı. <laughs> O neydi oğlum öyle? Adam psikopat ya. Tamam. Kritik vuramadık, o yüzden tek yemedi. Hop. Bir anda öldürüp görünmez olduk. Bu kritik Nasus'u deneyebilirsiniz. Gerçekten eğlenceli oluyor. Ama bir yerden sonra karşı takım size tek atabilir oyunu çok uzatırsanız. Kuleyi bir alalım. Sonra da Jhin'e tek atacağım. Bakın izleyin. Pat! Adam kayboldu. O da kayboldu. Sıra sende. Tak, o da kayboldu. 3'te 3. Tamam, burada bir base atabiliriz. Uzatmayacağım burayı. Alt koridordan itmeye başladık. Karşımıza LeBlanc, Nautilus falan hepsi birden gelecek. Ben buraya oynarım abi. Tak. Gel buraya, gel gel gel. Nereye kaçıyorsun sen? Gel buraya. Ensesinden yakaladım. Renekton. Yok abi, bunlar biraz gıcık oynuyor. Gel buraya, gel gel gel. Öldüm sen. Sen de öleceksin. O ne öyle? O kalkan. Ya aga be. Hepsi böyle savunma eşyası falan almış. Tek yedi, tek yedi. Öldü. Bak bıraktım elleri. Tek yedi adam. Ve son büyük minyonu da aldım. 1008 stack olduk. Bir base atalım. Bizimkiler burada savaşıyor. Ayakkabıyı değiştireceğim. Ayakkabı biraz bizi yavaşlatıyor. Hadi bakalım. Aslında fight yapabiliriz. Zilean gelirse. Bence burayı fightlarız ya. Şuraya pusacağım. İlk gelen ölecek. Şu bir. Bu iki. Bu üç mü? Bu da 3 olacak galiba. Gel buraya. 4'te 4 niye gelmedi? 4'te 4. Sesini duyar gibiyiz. Sesini duyamadık. Full HP olduk tekrardan abi. İnanılmaz bir şey bu. Yani 2 kişi 5 kişiyi kesiyoruz. Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Ellerinden bir şey gelmiyor. Şöyle bir tane vursam sana ya. Bir tane ama. Yok, izin vermiyorlar. Çok yaklaşmıyorlar. Hadi az bir şey daha pusalım. Ya da base atalım. İtem alalım. Öyle gelelim buraya. Şöyle ilk bir LeBlanc'a doğru koşuyorum. Onu kesemeyeceğiz. Tamam, o zaman burayı keselim. Aldım. Yani illa kulemizi al falan diyor adamlar. Şuradan Nautilus'u da keselim. <laughs> Baksanıza Nautilus'un ultisi bizi kovalıyor. LeBlanc'ın kalkanını aldım. Bir dahakine öldüreceğim o LeBlanc'ı. Kadime başladık. Baya kolay olacaktır zaten.
Umarım çaldırmaz Amumu. Güzel. Tamam. Hız verdi Zilean. Koşuyorum. Renekton gel buraya aslanım. Vallahi yavaşlattık adamı. Bir tane daha yavaşlatma. Devamında EQ tek yedi. Gelin lan siz de tekleyeceğim. Yok kimse gelmiyor abi. Güzel. Tak. Böyle fidleyen takıma rağmen oyunu kazanmasını bildik. Arkada LeBlanc. Bak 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 hain hareketler. Burada LeBlanc'ı bir teklemem var gibi. Arkadaş çok hızlı ama ya. Nasıl bu kadar hızlı anlamıyorum. Sen hızlıysan ben de hızlıyım. Tak! Tek yedi. Kritik Nasus'un <laughs> gücü adına. Adama bir tane vurdum sadece. Şurada Renekton'u da keselim. Tak! O da öldü. Jhin gelirse onu da öldüreceğim. Keşke flash'ım olsa. Bir içeri girmek istiyorum ya ben. Ama öleceğiz. Gerek yok arkadaşlar. İçeri girmeyelim. 23-1-6 oynadık. Var mı doğacak olan? Yok gibi. Ben buraya girerim. Abi şu... Yok ya bak. Tamam devam etmeyeceğiz. Bırakalım Amumu'yu kessin. Koşuyorum bir. Allah be oyun bitti arkadaşlar. Gelin ne kadar hasar vurduk, kaç LP geldi hep beraber bakalım. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğenilere abanın arkadaşlar. Hadi bakalım. Tebrikler, Nasus ile S- veya üzeri bir başarı kazandığın için imge kazandın diyor. S artı kazanmışız. 24 LP geldi. 24.339 minyon. 23-1-6 oynadık. Grafiklere geldiğimizde de 61.000 hasar atmışız arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir videoydu. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.